Yaklaşık bir saat. Herkese merhaba. Bugün günlerden çarşamba 4 Ocak ve biz Garmisch kasabasındayız. Burası Münih'in yerden yükseklik, yani denizden yükseklikte en yüksek kasabası. Daha çok olimpikler yapılıyor burada. Kayak olimpikleri. Kayak yapmak istiyorsanız harika bir kasaba. Münih'e arabayla bir saat uzaklıkta. Buradan sonra da bir göl var. Orayı gezmeye gideceğiz. Kasabanın ana mimarisi bu şekilde. Küçük evlerden, ahşap küçük evlerden oluşuyor. Şu an arkamda gördüğünüz gibi kasabanın merkezine geldik. Şöyle göstereyim. Evlerin mimarisi çok güzel. Gerçekten farklı bir havası var buranın diğer kasabalara göre. Şöyle. Kasabasının tam merkezindeyiz. Çok ilginç. Neredeyse hemen hemen bütün evlerin üstünde resimler var, el yapımı. Bazıları Hristiyanlığı temsil ediyor, bazıları da Almanya'nın kendi resimleri. Eğer buz pateni yapmak isterseniz tam merkezin göbeğinde. Eski Alman kıyafetleri, geleneksel Alman kıyafetleri satan bir dükkan. Şöyle. İçinde. Dağlar zaten. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz bütün evler neredeyse şöyle.
Burası Münih'e yaklaşık 1 saat mesafede arabayla. Tren yolculuğu yapabilirsiniz. Sinema ve tiyatro yeri. Şöyle göstereyim. Kasabanın. Bence çok orijinal. Gerçekten. Burada da bu hafta gelen tiyatrolar. Şu arkamda gördüğünüzde kasabanın kilisesi. Şöyle bir guest house var, misafirhane. Şu. Çok ilginç ve bir sürü, hepsi neredeyse çoğunun böyle misafirhanelerin, otel, pansiyonların. Şöyle bir tur atıp yine geldiğimiz yere geri döndük. Şimdi kahve içebileceğim güzel, tatlı, otantik bir yer arıyoruz. Tischelkamp diye bir yer bulduk. Hemen kilisenin yanı başında. İçerisi güzel gibi görünüyor. Şöyle gösterelim. Evet, bir turlamanın sonunda geldik ve oturduk. Size pastaları gösterdim. İçerisi çok şık, çok tatlı bir yer. Servis güzel. Şimdi tatlıları yedikten sonra bir de tatlı eleştirisi yaparız. Sonra otururuz. Tatlılarımız geldi. Şöyle gösterelim.
Aman ha. Cüzdana sahip çık.
Şimdi ilk kahve tadımını yapıyorum.
Seni buraya transfer ettim ben. Onlardan aldım. Transfer parası istemedi kocam, bilmiyorum yani. Sen düşün artık.
Güzel. Ben beğendim. Şimdi tatlıyı tadıyoruz.
Değil mi Onur? Transfer parası istemedi kocam diyorum.
Şöyle gösterelim.
Sen düşün artık.
Tatlı çok güzel.
Ha? Yok.
Ben Garmisch kasabasında en fazla mimariyi beğendim. Çünkü gerçekten çok eski bir mimarisi var ve evet, şu an dönüş yolundayız. Şöyle. Bu da ara sokakları. Arkamda. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kasaba. Kesinlikle gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Şöyle arkamdaki manzarayı göstereyim.
Çok küçük bir kasaba, çok fazla gezilecek, görülecek bir şeyler yok ama eğer Münih'e geldiyseniz ve farklı bir yer görmek istiyorsanız burayı tavsiye ederim çünkü gerçekten çok güzel bir mimarisi var. Çok sakin bir kasaba. Şu an Ocak ayındayız. Kayağın en top olduğu bir durumdayız ve ona rağmen çok sakin. Görmenizi, günübirlik gelip görmenizi tavsiye ederim. Gününüzden birkaç saat ayırsanız bile yeterli. Evet, ikinci varış noktamıza geldik. Burası Eibsee, Alp Gölü. Almanya'nın en yüksek dağı, arkamda gördüğünüz 2960 metre. Garmisch kasabasının bir 10 dakikalık mesafe, araba mesafesiyle geldik. Eğer kasabaya geldiyseniz kesinlikle buraya gelmenizi öneririm. Tren var. Tren yolları var. Trenle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ve en tepeye gördüğünüz gibi teleferikle çıkabiliyorsunuz. Şu an arabayı park ettik ve göle doğru yürüyoruz. Göl şurada. Evet, göle yaklaşıyoruz. Öf. Gördüğünüz gibi bayağı soğuk. Ellerim dondu. Büyük ihtimal eksilerde falandır hava. Ve göl. Evet, mükemmel bir manzaraya adım adım yaklaşıyoruz. Geldik.
It's like cool how the cool kids ride.
Şu an arkamda gerçekten mükemmel derecede bir manzara var. Ve burada isterseniz bisiklet de yapabiliyorsunuz. Deniz bisikleti. Bir saate 15 euro. Gelmişken eğer tabii ki de ilkbaharda veya sonbaharda ya da yazın şu havalarda yapılması biraz riskli. Çünkü çok soğuk.
Şu an dönüş yolundayız. Beni izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir.
Aslında şeye girip bakmak gerekiyor.